Bu videoda anlatılanlar bir teori değil. Ölümle yaşam arasında kalmış gerçek insanların yaşadıkları. Bu kadın ameliyat sırasında resmen öldü. Kalbi durdu. Beyin dalgaları sıfırlandı. Ama sonra ameliyathanede yaşananları tek tek anlattı. Pam Reynolds'ın hikayesi tıp dünyasında bile hala açıklanamıyor. Pam'in beyninde ölümcül bir anevrizma vardı. Doktorlar onu kurtarmak için çok nadir uygulanan bir yönteme başvurdu. Vücut ısısı düşürülecek, kan tamamen boşaltılacak ve kalbi durdurulacaktı. Yani Pam ameliyat sırasında klinik olarak ölü olacaktı. Ameliyat başladığında Pam'in kalbi durduruldu. Beyni tamamen sustu. Kulaklarına takılan özel cihazlarla dış sesleri duyması imkansız hale getirildi. Doktorlara göre Pam artık orada değildi. Ama Pam daha sonra şunu söyledi. Bedenimden çıktım. Kendini ameliyathanenin tavanına yakın bir yerde gördüğünü anlattı. Doktorları, hemşireleri, yapılan işlemleri izliyordu. Hatta kullanılan cerrahi aleti detaylarıyla tarif etti. Doktorlar bu aletin ameliyat sırasında gerçekten kullanıldığını doğruladı. Pam'in anlattıkları bununla da bitmedi. Ameliyathanenin dışına çıktığını, ailesini bekleme salonunda gördüğünü söyledi. Kardeşinin endişeyle yürüdüğünü, annesinin oturduğu yeri bile tarif etti. Ameliyattan sonra ailesine sorulduğunda anlattıklarının doğru olduğu ortaya çıktı. Ama Pam'in beyni o sırada çalışmıyordu. Daha sonra karanlık bir boşluğa girdiğini, ardından sıcak ve huzur veren bir ışık gördüğünü anlattı. Orada kalmak istediğini ama bir sesin ona henüz zamanın değil dediğini söyledi. Ten hayata döndüğünde artık ölümden korkmuyordu. Ona göre ölüm karanlık bir son değil, başka bir geçişti. Öldüğünü fark eden adamın söyledikleri korkutucu. Tony Coffey bir trafik kazası geçirdi. Hastaneye getirildiğinde kalbi durdu. Doktorlar müdahale etti ama sonuç alamadı. Tony resmen ölüydü. Ama Tony'nin anlattıkları sadece doktorları değil, dinleyen herkesi rahatsız etti. Tony, kalbi durduktan sonra bedeninden ayrıldığını söyledi. Doktorları yukarıdan izliyordu. Telaşlı hareketleri, konuşmaları, hepsini görüyordu. Ama kimse onun orada olduğunu fark etmiyordu. Ve sonra Tony şunu düşündü. Ben öldüm. Ama korkmadı. Zaman yoktu. Acı yoktu. Beden hissi yoktu. Sadece saf bir bilinç hali vardı. Tony'ye göre o anda hayatı tek tek gözünün önünden geçmedi. Hepsini aynı anda yaşadı. Ama en çarpıcı olan şuydu. Kimse onu yargılamadı. Tony kendini yargıladı. Kırdığı kalpler, söylediği sözler, kaçtığı sorumluluklar. Hepsi aynı anda karşısındaydı. Ama bu bir ceza değildi, bir yüzleşmeydi. Doktorlar Tony'yi hayata döndürdüğünde gözlerini açar açmaz söylediği ilk cümle şu oldu. Beni neden geri getirdiniz?
Odada derin bir sessizlik oldu. Kazadan sonra Tony tamamen değişti. Para, statü, ego, hiçbirinin önemi kalmamıştı. Daha sakin, daha empatik biri oldu. Ona göre ölüm korkulacak bir şey değil. Asıl korkutucu olan yaşarken yaptıklarınla yüzleşmekti. Diğer bölümde birim Beyin cerrahı ölünce inandığı her şeyi değiştirdi. Doktor Eben Alexander bir beyin cerrahıydı. Yıllarca bilincin sadece beynin ürünü olduğunu savundu. Ölümden sonra hiçbir şey olmadığına inanıyordu. Ta ki kendi başına gelene kadar. Eben, nadir görülen bir beyin enfeksiyonu nedeniyle komaya girdi. Beyninin düşünme ve bilinçle ilgili bölgeleri tamamen devre dışıydı. Doktorlara göre uyanma ihtimali yoktu. Ama Eben, komadayken başka bir şey yaşadığını anlattı. Beden yoktu, zaman yoktu. Sadece yoğun bir bilinç vardı. Kendini fiziksel olmayan bir yerde bulduğunu söyledi. Korku yoktu, acı yoktu. Sadece tarif edilemez bir huzur ve bağlılık hissi vardı. İletişim kelimelerle değil, düşüncelerle oluyordu. Eben'e göre orada ölüm kavramı yoktu. Sadece var olmak vardı. 7 gün sonra Eben mucizevi şekilde uyandı. Ama artık eski Eben değildi. Bir beyin cerrahı olarak savunduğu birçok şeyi sorgulamaya başladı. Ona göre bilinç sadece beynin ürettiği bir şey olmayabilirdi. Bu açıklamalar bilim dünyasında büyük tartışmalara yol açtı. Kimi inanmadı, kimi destekledi. Ama Eben'in söylediği şu cümle çok konuşuldu. Ölüm, bilincin bittiği yer değil, belki de başladığı yer. Bir sonraki bölümde ölümden dönenlerin anlattığı daha karanlık bir hikaye var.